Ben sizin sayenizde namaza başladım. 5 vakit namazımı bırakmadan kılıyorum.
Aferin. Elhamdülillah.
Benim küçük kız kardeşim de namaza başladı sizin sayenizde.
Hı hı. Elhamdülillah.
Ve erkek kardeşim sizden dua aldı, aradı sizi.
Hı hı.
Onun da bademcikleri kalmadı, ameliyat olacaktı. Ondan da kurtuldu.
Maşallah bayağı bir fayda göreniniz var iddia ediliyor, öyle mi?
Evet, elhamdülillah hocam.
Sesim biraz az geliyor ama tam anlayamadım ama bir bademcik falan dedim. Biraz ses verirlerse.
Evet, bademciklerinden kurtuldu.
Kim o?
Ameliyat olacaktı. Erkek kardeşim küçük.
Hı hı. Ne kadar, kaç yıldan beri öyle problem vardı?
4 yıldan beri bademcik sorunu vardı. Ameliyat olacaktı. Hiç inmiyordu. Sizi aradı, dua aldı ve geçti.
Elhamdülillah. Başka bir şey daha söyledin herhalde.
Bir de kız kardeşim namaza başladı sizin sayenizde. 5 vakit namazını kılıyor.
Elhamdülillah.
Ve annemin tansiyonu da düşüyordu. Sizi aradı ve şimdi şu anda hiç, hiç tansiyonu düşmüyor. Elhamdülillah. Herkese anlatıyoruz, tanıtıyoruz.
Hı hı.
Ve hocam sizden bir ricam olacaktı.
Annenizin kaç yıldır bu tansiyon problemi vardı abicim?
6-7 yıldan beri vardı hocam.
Doktora gitmedi mi?
Doktora gidiyordu.
Hı hı. Tamam.
Ve sizden bir ricam var hocam.
Buyur ablacığım, buyur kardeşim.
Ben gözlük takıyorum ve uzağı göremiyorum. Sizden ne olur Allah rızası için bir dua istiyorum.
Estağfurullah.
Çok utanıyorum ben bu gözlük takmaktan.
Estağfurullah abicim. Hep
Ne olur sizden Allah rızası için dua istiyorum hocam.
beraber Rabbimizden isteyelim.
Tam dua.
Gönlünüzden geçirin. Tamam.